Şimdi sen olmasaydın kainatı yaratmazdım. <clears throat> Eğer bu iş böyle olsaydı Tahrim suresinin ilk ayeti olmazdı. Çünkü onun şahsı esas burada, elçiliği değil, değil mi? Sen olmasaydın da. Elçilik olduğu zaman Allah'ın emrini başkasına ulaştırmak görevidir. Sen olmasaydın da o yok. Yani sen varsın ya, tamam. Elçilik bir görevdir. Sen olmasaydın kainat yaratmazdım diyorsa eğer Allah, o zaman neden Allah sana, Allah'ın sana helal kıldığını haram kılıyorsun der miydi? Ondan sonra مَا Muhammedun illa rasul kad halet min kablihi rusul. Muhammed sadece bir elçidir. Ondan önce de çok elçiler gelmiş geçmiştir. İşte şey Amener Resulü de okuduğumuz La nuferriku beyne ahadin min rusulihi. Allah'ın elçilerinden birini diğerinden ayırmayız. Şimdi sen olmasaydın kainatı yaratmazdım demiş Peygamberimiz için diyorsak bu sözü söyleyebilir miyiz? Allah'ın elçilerinden birini diğerinden ayıramayız.
Huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'an diyor. Siz için yarattınız.
Ha, sonra diyor ki Allahu Teala sen olmasaydın kainatı yaratmazdım hem diyecek hem de huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'a diyecek. Yeryüzünde ne var ne yok hepsini sizin için yarattım diyecek.
Bir ve mâ halaktul cinne vel insa illâ liya'budun.
Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budun diyecek. Olur mu? Şimdi bir keresinde <clears throat> iyi yani bunların bir manası yok. Bunlar tamamen anlamsız şeyler. Hep böyle peygamberi tanrılaştıracaklar ki kendilerini, kendi adamlarına yer kalsın, onları biraz yukarıya doğru itsinler.
Hocam, o sen olmasaydın ifadesinde bir de sanki Peygamberimiz kendiliğinden olmuş, Yüce Rabbim de onu görmüş gibi bir ifade de var.
Tabii o tabii.
Sen olmasaydın.
Tabii şimdi burada bu, bu, burada ders olmasaydı siz gelir miydiniz? Gelir miydiniz? Ha işte siz, siz gelmeseniz de burada ders var. İşte sen olmasaydın kainatı yaratmazdın da aynı mana var. Sen zaten vardın. Sen vardın, onun için yarattın. Olur mu öyle şey?
Bir de Arapça bakımından da çok şey Arapça bakımından.
Hı? E, tabii Arapça bakımdan da yani bu her bakımdan berbat bir söz. Her bakımdan kötü bir söz. E, elbette yani bir, yani Kur'an-ı Kerim'in hiçbir ayetine uymaz bu. Hiçbir ayetine uymaz. <coughs> Tabi Katolikler de İsa Aleyhisselam için aynı şeyi söylüyorlar. Ama onlar, onlar tanrılaştırmışlar.
Hocam hadisi de var değil mi? O beni Meryem oğlu İsa gibi övmeyin.
Hocam onların kitabı tahrif olduğu için tanrılaştırdılar. Bizimki tahrif olamadığı için o kadarcık yapabiliyorlar.
Yok, bizim, bizim kitabımız tahrif edilmediği için diyorlar ki siz bu kitaptan anlamazsınız. Ondan dolayı bir kenara bırakıyorlar. Çünkü aman bu kitabı okumayın, kitabı okursanız bizim açıklarımızı yakalarsınız. Dolayısıyla bu kitaptan siz anlamazsınız. Kim anlar? Büyüklerimiz. Kim o büyükler? Eskiden ölmüş. O zaman bitti Kur'an-ı Kerim. Bizimle bir alakası kalmamış. Şimdi öyle yapıp da Kur'an-ı Kerim'in kapağını kapa... E peki Kur'an hiç mi işe yaramaz? E yarar. Neye yarar? Güzel sesli hafızlar okur, sen de dinlersin. Ramazan geliyor zaten. Hatim okursun geçmişlerin ruhuna. Kendin için hiç okumayacaksın. Onun için bana sık sık soruyor kadınlar. Ben ölsem de, şimdi Kur'an okuyorum. Vasiyet etsem de öldükten sonra bana, benim mezarıma gönderseler olur mu diyor. <laughs> E ne yapsın? Çünkü Kur'an-ı Kerim başka bir işe yaramıyor onlara göre.